Hayal edin, uçağa sıradan biri gibi binen bir adam, çantasının içinde bir bomba olduğunu söylüyor, 200 bin dolar nakit alıyor ve sonra binlerce metre yükseklikten paraşütle atlayarak karanlığa karışıyor. O gün bugündür kimse onu görmedi. Ne cesedi bulundu ne de parası. Ve FBI 53 yıldır bu adamı arıyor. Bu video havacılık tarihinin en gizemli suçunun dosyasını açıyor. Adı DB. Cooper. Ve evet, 2024'te bu vakayla ilgili öyle bir gelişme yaşandı ki bazılarına göre gizem zamana yenilmek üzere. Gelin bu gizeme birlikte ışık tutalım. 24 Kasım 1971, sıradan başlayan olağanüstü bir gün. O gün bir çarşambaydı. Şükran gününden bir gün önce. Amerika yollarda insanlar evlerine gitmekte, sofralar kurulmak üzere. Portland Havalimanı'nda orta yaşlı, şık giyimli, sade görünümlü bir adam cebinden 20 dolar çıkarıyor ve Northwest Orient Airlines'e ait Seattle'a gidecek bir uçağa bilet alıyor. Uçuş kısa, sadece 30 dakika sürecek. Adını Dan Cooper olarak veriyor. Ama bu isim aslında bir yalan. Kimse bilmiyor. Bu adam tarihe geçecek bir olayı başlatmak üzere. Uçuşun ilk dakikaları, fırtına öncesi sessizlik. Uçakta toplam 37 kişi var. Cooper'ın üstünde takım elbise, kravat, trench coat ve elinde bir evrak çantası. İlk bakışta bir iş insanı gibi kibar, sessiz, dikkat çekmeyen biri. Uçak kalkıyor, ilk 10 dakika boyunca her şey normal. Cooper hostessten viski isteyip sigarasını yakıyor. Herkes rutin bir uçuşun keyfini sürüyor. Sonra Cooper hostesi çağırıyor ve ona bir not uzatıyor. Hostes başta bir telefon numarası ya da yolcu şikayeti sanıyor. Ama notu okuyunca donup kalıyor. "Çantamda bomba var." Cooper hiç bağırmıyor. Panik yaratmıyor. Aksine oldukça sakin. Çantasını hafifçe açıyor ve içinde ne olduğunu gösteriyor. Kırmızı çubuklar, teller ve bir pil. Bomba düzeneği gerçek gibi görünüyor. Ama ne olursa olsun bu adam ciddi. Yeni bir not yazdırıyor hostese. "Kaptana söyleyin, 200 bin dolar nakit istiyorum ve 4 paraşüt." Para tamam ama neden 4 paraşüt? Bu ayrıntı önemli. Çünkü yalnız kaçmak istese bir tane yeterdi. Ama 4 istemesi FBI'yı düşündürüyor. Ya yanında yolcu da atlatırsa? Yani ona sahte paraşüt verme riskine giremiyorlar. Biri hariç hepsi gerçek, kullanılabilir paraşüt oluyor. Paraşütlerin hepsi gerçek fakat bir tanesi kullanılamaz durumda olarak veriliyor. Pilotlar hemen kuleyle temasa geçiyor. Yolculara ise yalnızca mekanik bir arıza olduğu söyleniyor.
Uçak 2 saat boyunca Seattle üzerinde daire çiziyor. Bu sırada FBI, polis ve havayolu şirketi Cooper'ın taleplerini yerine getirmeye çalışıyor. Dönemin Northwest Orient Airlines Başkanı Donald Nyrop kısa sürede büyük bir karar veriyor. İstediği her şeyi verin. Yolcuların güvenliği her şeyden önce gelir. Uçak Seattle'a indiğinde parayı ve paraşütleri alıyor. Cooper da sözünü tutuyor ve karşılığında bütün yolcuları serbest bırakıyor. Ama asıl plan daha yeni başlıyor. Meksika uçuşu kusursuz bir plan mı? Uçak yeniden kalkacak. Yeni hedef Meksika. Ama Cooper sıradan biri gibi davranmıyor. Pilota detaylı talimatlar veriyor. Saatte 200 mil hız, 10.000 fit irtifa, flapler 15 derece, iniş takımları açık kalacak. Bu teknik bilgiler onun havacılık bilgisine sahip biri olduğunu gösteriyor. Kayıtlarda böyle geçiyor ama bana kalırsa bu olayı yapmayı göze alan bir adamın bu bilgilere aşina olması kadar doğal bir şey yok. Pilotlar Cooper'ın dediklerini harfiyen uyguluyor. Ve sonra o an geliyor. Saat 20 suları. Seattle ile Reno arasında hava kararmış. Gök gürlüyor, yağmur yağıyor ve Cooper uçağın arka rampasını açıyor. Sırtında paraşüt, elinde içinde 200 bin dolar olan çanta. Ve kendini boşluğa bırakıyor. Fırtınanın ortasında binlerce fit yükseklikten, ne cesaret ama. Ve o andan sonra Cooper bir daha asla görülmüyor. Norjak, FBI'ın en uzun süren soruşturması. 2016'da fiilen askıya alındı ama hala açık. FBI olaydan hemen sonra harekete geçiyor. Operasyonun adı Norjak, Northwest Hijacking. İlk tahminler eski bir asker mi, CIA ajanı olabilir mi, paraşütçü ya da pilot mu? Ama gariplikler var. Cooper'a verilen bir paraşüt kullanılamaz durumdaydı. Deneyimli biri fark ederdi. Yani belki de o kadar profesyonel değildi. 800 kişi sorgulandı ama hepsi tek tek elendi. Sadece 24 şüpheli kaldı. Sanki FBI'ın bütün çabaları karşılıksız kalıyordu. Bu gizem adeta bir bataklık gibiydi. FBI ne kadar çabalarsa gizem bataklığı onu o kadar derine ve dibine doğru çekiyordu. Cooper uçağa bir kravat bırakmıştı. FBI o kravatı laboratuvara gönderdi ve oradan çıkan bulgular şaşırtıcıydı. 100 binin üzerinde mikroskobik parçacık, titanyum izleri, fabrikalardan kalma tozlar, endüstriyel kimyasallar.
Bu izler adeta karbon ayak izi gibiydi. Bunlar Cooper'ın mesleği ya da çalışma alanı hakkında ipuçları veriyordu. Ama DNA eşleşmesi yapılamadı. En güçlü şüpheli Richard McCoy. 24 şüpheliden en öne çıkanı oydu. 4 ay sonra Richard Floyd McCoy adında bir adam neredeyse aynı şekilde başka bir uçağı kaçırdı. 500 bin dolar aldı. Paraşütle atladı. Ama bu sefer kaçamadı. Yakalandı. McCoy Vietnam gazisiydi. Paraşütçüydü. Fiziksel olarak Cooper'a benziyordu. Ama hapisteyken kendi yaptığı el yapımı silah ile firar etti. FBI peşine düştü ve onu bir köşede sıkıştırdı. McCoy FBI ile çatışmaya girip öldü. McCoy'un DNA'sı ile Cooper'ın DNA'sı eşleşmedi. Yine de pek çok kişi hala onun Cooper olduğuna inanıyor. Çünkü gizemin ilerleyen dakikalarında McCoy hakkında çok önemli deliller ortaya çıkacak. Cooper hayatta kaldı mı? O gece hava korkunçtu. Şiddetli rüzgar. Sıfır görüş, -7 derece soğuk. Cooper takım elbise ve ayakkabılarla atladı. Şartlar çok zordu. Binlerce feet yükseklikte oluşan basıncın insan vücudu üzerindeki etkisi de cabasıydı. Paraşüt yönlendirilemez cinstendi. Ormanlık araziye inmiş olması muhtemeldi. Çoğu uzman onun o gece öldüğünü düşünüyor. Ama ceset yok. Çanta yok. Hiçbir iz yok. Bunlar sadece tahmin. Vaka 9 yıl boyunca karanlığa gömülüyor. 9 yıl sonra Kolumbiya Nehri kıyısında oynayan bir çocuk kumların içinde bozulmuş para paketleri buldu. Toplam 5800 dolar. FBI Cooper'a verilen paraların seri numaraları kontrol etti. Ve evet, bunlar Cooper'ın fidyesinden kalan paraydı. Hepsi bu kadardı. Başka hiçbir şey bulunamıyor ve gizem bu sefer 44 yıl boyunca karanlığa gömülüyor. FBI 2016'da vakayı fiziksel olarak askıya alıyor. 2024 yılında şok edici bir iddia ortaya atılıyor. McCoy ailesinin çocukları annelerinin kulübesinde bir paraşüt bulduklarını açıkladılar. İddiaları çok netti. Babamız Richard McCoy aslında DB. Cooper'dı. Vakayla yakından ilgilenen emekli pilot ve araştırmacı Dan Gryder'a göre FBI tekrar devreye giriyor, iddianın olduğu kulübe baştan sona aranıyor ve delil olan paraşüt ele geçiriliyor. McCoy'un DNA'sıyla Cooper'ın DNA'sı karşılaştırılıyor. FBI'ya DNA sonucu sorulduğunda ise sessiz kalıyor. Ama sessizlik bazen en yüksek ses olabilir.
Yetkililerin yıllar boyunca sessiz kalması halkın bu vakaya karşı daha çok ilgi gösterip kültürel bir olay haline getirilmesine sebep oldu. Bu gizem zamanında büyük ses getirip kült olan bir vakayı tekrar popüler yapıyor. DB. Cooper adı aslında bir gazetecilik hatasıydı. Kendini Dan Cooper olarak tanıtmıştı ama DB. Cooper ismi kısa sürede efsaneye dönüştü. Çünkü kimseye zarar vermedi, kan dökmedi, planını ustalıkla yaptı ve ortadan kayboldu. Bugün hala festivaller düzenleniyor, diziler çekiliyor, belgeseller yapılıyor. O artık bir kültürel ikon. Halk onu çok sevdi. Çünkü DB. Cooper sadece Northwest Orient Airlines şirketine zarar vermişti. Bu olayın ardından Boeing 727'lerde önemli güvenlik önlemleri alındı. Cooper'ın atladığı arka kapı Cooper Door olarak anılmaya başladı ve paraşütle kaçışı önlemek için Cooper Vane adı verilen bir mekanizma geliştirildi. Bu basit ama etkili sistem uçuş sırasında arka kapının açılmasını engelliyor. Gerçek ne zaman ortaya çıkacak? 53 yıl geçti ve Cooper hala yok. FBI 2016'da dosyayı kapattığını duyurdu. Ama insanlar vazgeçmedi. Sen ne düşünüyorsun? Cooper o gece öldü mü? Yoksa mükemmel bir kaçış planıyla yeni bir hayata mı başladı? Richard McCoy gerçekten o muydu? Senin teorin ne? Gerçek, kurgu ve kafamızdaki Cooper DB. Cooper sadece bir suçlu muydu? Yoksa tüm sistemle dalga geçen, zamanının çok ötesinde bir zeka mıydı? Bir adam ne kamera görüntüsü bıraktı, ne tanıkların net tarifine takıldı, ne de ardında izlenebilir bir iz bıraktı. Ve tüm bunları yaparken silahını bile kullanmadan, insanlara zarar vermeden tarihin en gizemli kaçışını gerçekleştirdi. Ama asıl gizem ne biliyor musunuz? Gerçekten kaçtı mı yoksa sadece biz kaçtığını mı düşünüyoruz? Belki de Cooper hiç inmeyeceğini bildiği bir uçaktan intihara benzeyen bir sıçrayış yaptı. Belki de ormanda bir ağacın dibinde, bir çantanın yanında sessizce yatan bir beden hala bulunmayı bekliyor. Ama ya gerçekten kaçtıysa? Ya bir kıyafet değiştirme planı, bir yeraltı bağlantısı, belki de yıllarca başka bir kimlikle sürdürülen yeni bir hayat varsa? Ve ya bu suç hiçbir zaman para için yapılmadıysa? Belki Cooper sadece yapılabileceğini kanıtlamak istedi. Devlete, sisteme, kurallara bir mesaj. Kendimce şunu söyleyebilirim. DB. Cooper vakası yalnızca kimliği bilinmeyen bir adamın hikayesi değil. Aynı zamanda bizlerin bilinmezliğe ne kadar çekildiğini gösteren bir ayna. Çünkü gerçek ortaya çıksa bile belki de onu efsane yapan kim olduğundan çok neden yaptığını bilmememizdir. Kim bilir?
Belki bir gün bir mektup ortaya çıkar. Belki DNA teknolojisi nihayet son noktayı koyar. Ama o güne kadar bu dosya açık kalacak. Hepimizin aklının bir köşesinde. Ya hala bir yerlerde yaşıyorsa?